Leşleri sonra kaldırırsın ancı. Evvela bana kımız, arkadaşıma da kuzu budu getir.
Atıl kurt nidalarıyla kulaklarımızı çınlatan, ahtapotlu denizlerde mücadele veren, at sırtında dört nala koşturan, Yeşilçam'ın hiç mi hiç yorulmayan karizmatik oyuncusu Kartal Tibet.
Yalvarırım böyle konuşma. Sevmesen bile yalan söyle. Yıllarca bu dilekle yaşadım. Yıllar boyu bir çocuğumun olmasının heyecanını duydum.
Oynadığı sayısız filmlerle yıldızlaşan, hatta devleşen usta oyuncu. Usta oyuncunun aramızdan ani ayrılışı kimilerini hüzünlendirmiş, kimilerini ağlatmıştır. Fakat olacağı çare yoktur ya, o da kayıp gitmiştir ellerimizden.
İşin güzelliğine ve doğruluğuna inanıyordur. Ne kadar çok kişiye ulaştırabiliyorsa bunu o derecede tatmin olmaya başlar ve hiçbir zaman tam tatmin yoktur bunda.
1938 yılında öğretmen bir anne ve babanın ilk çocuğu olarak Ankara'da dünyaya gelen Kartal Tibet'in ismi, sanılanın aksine takma isim veya lakap değil, gerçektir. Babası Tibet yaylalarının yükseklerinden esinlenerek almıştı bu soyadı. Adını da Kartal koymuştu. Hep zirvelerde olsun diye. Daha çocukluğundan itibaren dikkatleri üzerinde toplamayı başaran Kartal Tibet, Radyo Çocuk Kulübü'nde piyeslerde konuşmacılık yapmaya başlamıştır. Bir gün okulda yazdığı bir şiirle Ankara birincisi olmuştur. Sadece oyunculuktan ibaret değildi onun yeteneği ve sanata olan sevgisi. Daha çocuk yaşta şiir de yazıyordu. Başkalarının ona karşı olan güveni ve beklentisini de yerine getirmiş, hatta fazlasını yapmıştır. Kim bilebilirdi oynadığı filmlerin başyapıt, yönettiği filmlerin Türk sinema tarihi klasiği olacağını? Amcası İTÜ'de mimardı. O da amcası gibi mimar olmak istiyordu. Mimarlık hayallerinin yanı sıra basketbolda oynuyordu. Fakat daha sonra anne ve babasının ayrılığı ve ikisinin de ikinci evliliklerinden gelen yeni kardeşler Kartal Tibet'i rahatsız etmiştir. Kendisini bulunduğu yere ait hissetmeyen Tibet, konservatuar okumayı kafasına koyar. Konservatuar okumaya karar veren usta oyuncu, konservatuar hocalarının karşısına çıkarak hocalarının gözüne girer ve okumaya hak kazanır. Kazanmıştı konservatuarı ama onun aklı hala basketboldaydı. Düşünüyordu. Acaba bırakabilecek miydi basketbolu? Acaba bu durum ona engel olacak mıydı? Bu düşüncelerle okulun içine giren Kartal Tibet, odalardan gelen şarkı ve sahne sesleriyle adeta içini oyunculukla doldurmuş, daha o anda bile basketbolu kafasından çıkarmıştı.
Kendisi de bu duruma şaşırmıştır ki bir daha basketbol topuna elini dahi sürmemiştir. Aradan geçen yıllardan sonra usta oyuncu Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Hocaları tarafından başrol oynamaya uygun gösterilen Kartal Tibet, 1961 yılında Ankara'nın ilk özel tiyatrosu olan Meydan Sahnesi'nin kurucuları arasında yer almış ve 16 piyeste rol alarak 4'ünü yönetmiştir. Takvim yaprakları 1963'ü gösterdiğinde ise hayatına ömrünün sonuna kadar devam edeceği kadını buldu usta oyuncumuz. Yani Gündüz Tibet. Kısa süre içinde evlendiler ve evliliklerinin meyvesi olarak iki tane oğlu dünyaya geldi Kartal Tibet'in. İsimlerini de kendisininki gibi nadir olan Kanat ve Kumru koydu. Yıllar birbirini kovaladı ve oyuncu Göksel Ersoy'un askere gitme vakti geldi. Bu yüzden oynayacağı filme başrol gerekir ve Kartal Tibet'e teklifler gelir. Usta oyuncu teklifi kabul eder fakat film için Göksel Ersoy kadar para istediği için kendisiyle anlaşmaya varılmaz. Bunun ardından Suat Yalaz'ın Karaoğlan isimli tiyatrosu için teklif gelir ve başrol olur. Tiyatroya yoğun ilgi gelmiştir ve bunun üzerine Suat Yalaz bu tiyatroyu beyaz perdeye yansıtmayı düşünür. Fakat Karaoğlan'ı canlandırmak için birine ihtiyaç vardır. Karaoğlan için Kartal Tibet seçilir ve 1965'te ilk Karaoğlan filmi çekilir. Kendisinin gördüğü yoğun ilgi ve oyunculuğunun beğenilmesinin ardından Yeşilçam kendisiyle 15 filmlik bir kontrat imzalar. İlk filmi çok iyi iş çıkarmıştı. Bunun ardından da 5 yıl boyunca Karaoğlan serisinde oynar. Ondan sonra ise Tarkan serisi başlar ve bir 5 sene daha orada oynar. Sezgin Burak'ın kaleme aldığı Tarkan çizgi romanı Karaoğlan gibi çok ilgi görür ve filmi çekilerek canlandırılmasını ister. Tarkan'ı canlandırmak için başrol aranır ve bir yarışma düzenlenir. Yarışmayı bir vatandaş kazanır. Fakat böyle bir filmin profesyonel bir kişi yerine bir vatandaş tarafından oynanmasının riskli olduğu düşünülür. Bu yüzden Karaoğlan serisiyle halkın gözüne giren Kartal Tibet'e karar kılınır. Bu filmde yoğun ilgi görmüştür ve seri haline gelmiştir. 1969 yılı tam bir Tarkan senesi olmuştur. Hayran kitlesi büyüktür. O yıllarda da Cüneyt Arkın, Kara Murat ve Malkoçoğlu filmleriyle gündeme gelmektedir. Hal böyle olunca akıllarda o soru meydana gelmiştir. Cüneyt Arkın mı yoksa Kartal Tibet mi? Bu durum tatlı bir rekabete yol açmıştır. Fakat Kartal Tibet alçak gönüllülüğüyle hiç düşünmeden Cüneyt Arkın demiştir. Tabii ki Cüneyt Arkın. O daha çok verdi kendini bu işlere. Sözleriyle de ifade eder.
Aradan yıllar geçmiştir. Ünlü oyuncu artık kamera önlerinden ziyade kamera arkalarına yönelmiştir. Yönetmenliğe. Hayranları onu kamera önlerinde görmeye alışmıştı ve onun yerinin orası olduğunu düşünüyordu. Fakat oysa yönetmenlerin sinema dünyasının kurucusu olduğu ve oyuncuların onların fikirlerinin kamera önüne yansımış hali olduğunu düşünürdü. Hababam sınıfının yönetmeni olan Ertem Eğilmez'in yanından yardımcı yönetmen olarak ilk deneyimini kazanan usta oyuncu, hemen ardından Tosun Paşa isimli filmin yönetmenliğini üstlenmiştir. Ardından tam 55 film yönetmiştir. Yönetmenlik hayatına Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu ve Amerika'da Bir Karadenizli isimli filmlerle son vermiştir. Geriye bir dönüp baktığımızda ise kocaman bir filmografi görüyoruz. 200'den fazla film ve 50'den fazla film yönetmenliğiyle Türk sinema tarihi bir kenara dursun, bir dönemin çocukluğuna da nice filmler bırakmıştır usta oyuncu. O, bir oyuncudan fazlasıydı. Döneminin hayran kitlesi onu örnek alırdı hep. Onun yolundan giderlerdi. Bizler ne kadar şanslıymışız ki böylesine altın gibi insanları izleme fırsatı bulmuşuz. Ne üzücüdür ki Türk sinema tarihi bir yıldızını, bir başyapıtını daha kaybetti. 83 yaşında aramızdan ayrılmıştır usta oyuncu. Hepsi birer birer ayrılıyor aramızda. Hepsi de ardında o nadide filmlerini bırakıyor bizlere. Biz yine yetiniyoruz onların filmleriyle. İzlerken hep akıllarımıza geliyor ve bir kez daha içimizden ne büyük adamdı ama ruhu şad olsun diyoruz.